Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sindirim sistemi mekanizmasını inceleyen bir deney yapacağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler öncelikle kraker, bir bardak su, kağıt peçete, ince ve kalın olmak üzere iki adet çorap, bir adet naylon poşet, makas ve genişçe bir kap. Deneyimize öncelikle aldığımız krakerleri küçük parçalar haline getirerek başlıyoruz. Bunu poşet içerisine doğru yapacağız. İlk olarak yapmış olduğumuz bu işlem sindirim sistemi elemanlarından biri olan ağzı temsil etmektedir. Ufalayarak devam edelim. Ufaladığımız bu krakerleri el yardımıyla poşete aktarma işlemini yaptık. Bu durum ise sindirim sistemi elemanlarından olan yutak ve yemek borusu görevini göstermektedir. Daha sonra daha sonra poşet poşete aktarma işlemi işte dediğimiz gibi yutak ve yemek borusunun görevini üstelendi. Poşet içine almış olduğumuz krakerlerin yumuşaması amacıyla birazcık su ekliyoruz. Biraz daha ufatalım. Yapmış olduğumuz bu işlem, yani besine su ilave etmemiz, midede besinlerin daha kolay çözülmesini sağlayan mide öz suyunu temsil etmektedir. Daha daha sonra bunun daha posa hale gelmesi için elimizle ovuşturuyoruz. Bu midenin kasılıp gevşeme hareketini gösteriyor. Daha sonra poşeti delme işleminden sonra bunu ince çoraba aktaracağız ve bu, bu bize ince bağırsak görevini üstlenecek elemanlarımızdan biri. Şu şekilde yapıyoruz. Bunu ince çoraba aktarıyoruz. Güzel bir şekilde. Buradaki durum mideden besinin ince bağırsağa doğru geçişini göstermektedir. Bunu burada yapsak daha iyi olacak.
Bildiğimiz üzere besinlerin emilimi çoğunluk olarak ince bağırsakta gerçekleşmektedir. Deneyimde bu emilimi göstermek için biz kağıt peçete kullanacağız. Şu şekilde ince çorap içine aktardığımız posa şeklinde olan besini şu şekilde sarıyoruz ve emilimi gerçekleştirmeye başlıyoruz. Biraz daha kağıt peçete alalım. Emilimin çoğunluğu ince bağırsakta gerçekleştiği için bunu güzel bir şekilde sarıyoruz. Daha sonra çorabımızın diğer ucunu keserek kalın çorap olan, yani sindirim sisteminde bize kalın bağırsağı temsil ettiğini bildiğimiz kalın çorabı aktarıyoruz posayı. Şu şekilde. Daha sonra kalın bağırsak görevi gören bu kalın çorapta yine ince bağırsakta olmasa da çok az bir şekilde emilim gerçekleşiyor. Emilim gerçekleştikten sonra yine aynı şekilde bu çorabımızın ucunu kesiyoruz. Kestiğimiz bu uç kısım bize sindirim sisteminde anüs görevini üstlenecek. Ve Şuradan çıkaralım en iyisi. Ve dışkı olarak adlandırdığımız besinin, yani posa şeklinde olan kısım sindirim sisteminin tamamlandığını bize gösterir. Bir besinin vücudumuzda nasıl sindirildiğini bu şekilde görmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.